Kira sözleşmelerinde kefil, boşanma ya da fikir değişikliğiyle ben artık kefil olmak istemiyorum diyebilir mi sizce? Bugün geçen sene kiraya verdiğim bir dairenin kira sözleşmesine kefil olarak imza atan taraf kişi beni aradı. Biz artık boşanıyoruz ve ben artık kefil olmak istemiyorum. Bunu size iletmek istedim dedi. Aa, bir dakika durun dedim. Bunu sözlü olarak söylemenizle maalesef yasal sorumluluğunuzdan kurtulamazsınız. Bunun iki yolu var. Ya kira sözleşmesinin sonuna kadar bekleyeceksiniz ya da biz bunu mülk sahibiyle konuşacağız. Yeni bir protokol düzenleyeceğiz. Bu, bu protokola karşılıklı anlaşılarak imza atılacak ve anca siz kefil sorumluluğunuzdan kurtulabilirsiniz dedim. Bu tip durumlarda fikir değişikliğiyle ya da yaşanılan durumla ilgili sözlü değil, yazılı mutabakat mutlaka gerekli. Kira sözleşmelerinde her detay ufacık bile görünse sonradan başka problemlere sebep olabilir. O yüzden herhangi bir yere imza atarken lütfen danışarak ilerleyin. Teşekkürler.